Bu meditasyona başlamadan önce kendi iç yolculuğunu onurlandıracak bir ortam yarat. Etrafını düzenle, gereksiz sesleri ve dikkat dağıtıcı unsurları uzaklaştır. Belki bir mum yakabilir, loş bir ışıkta oturabilir veya bir tütsüyü yakarak ortamı arındırabilirsin. Bunlar dışsal hazırlıklar. Asıl hazırlık içsel olacak. Şimdi yavaşça yerine otur veya uzan. Omurgan dik, omuzların rahat, çenen serbest. Gözlerini nazikçe kapat ve dış dünyanın görüntülerini içsel dünyana sızdırmadan bırak. Dikkatini önce duyduğun seslere ver. Odada hafif uğultu olabilir, dışarıdan gelen rüzgar sesi, belki kuş cıvıltısı. Bu seslerin her biri senin daha derin bir sessizliğe doğru ilerlediğini hatırlatıyor. Yavaşça nefes al. Burnundan çektiğin havayı ciğerlerinin en derin noktalarına kadar indir. Bir anlığına nefesi tut ve ardından yavaşça ver. Her nefes verişinde bedendeki gerginlikler çözülüp akıp gitsin. Her nefes alışında taze enerjiyi, yaşam gücünü içeri çektiğini hisset. İçsel bir sakinlik dalgasının dalga dalga seni sardığını fark et. Birkaç kez daha bu nefes döngüsünü tekrarla ve her seferinde daha derin bir huzur ve farkındalık duygusuyla dol. Şimdi zihnini bedenine doğru getir. Ayak parmaklarından başlayarak bedenini tarayacağız. Ayaklarını nazikçe hareket ettir. Toprağa, halıya ya da mindere temasını hisset. Bu temas seni bu ana ve mekana köklüyor. Ayak tabanlarından bileklerine doğru yüksel. Baldırlarının gevşediğini fark et. Bacaklarının her iki tarafında dolaşan enerjiyi hisset.
Eğer bir gerginlik veya kasılma hissediyorsan, nefesinle birlikte orayı yumuşat. Nefes verirken o gerginliğin uzaklaştığını hayal et. Şimdi kalçalarına ve kuyruk sokumuna doğru ilerle. Oturduğun noktada pelvisin yerle temasını hisset. Omurgan boyunca yukarıya doğru çık. Her omrun nazikçe hizalanmasını, sırt kaslarının gevşemesini sağla. Omuzlarına geldiğinde omuzlarını hafifçe yukarı kaldırıp bırak. Omuzlardaki tüm gerginliği çözüp akıt. Kolların ağırlaşıyor, ellerin dizlerinin üzerinde ya da yanlarında yavaşça duruyor. Parmakların gevşemiş, avuç içlerin açık ve alıcı bir pozisyonda. Şimdi boynuna, çenene, yüz kaslarına dikkat et. Çeneni serbest bırak. Dişlerini birbirine değdirmeden dudaklarını hafifçe arala. Yanaklarını ve göz kapaklarını yumuşat. Kaşlarının arasındaki alana nefes gönder. O bölgede biriken düşünce kıvrımlarını küçük bir nefes üflemesiyle açtığını hayal et. Başının üstünde, kafanın tepesinde hafif bir ısınma veya karıncalanma hissedebilirsin. Bu enerjinin artık başından yukarıya doğru aktığını gösterir. Şimdi bedeninle bağ kurduktan sonra zihnini şu ana getir. Geçmişten gelen anıları, gelecek kaygılarını bir süre kenara bırak. Her düşünce geldiğinde onu yargılamadan ve tutunmadan bir bulut gibi geçip gitmesine izin ver. Düşüncelerin gelişi ve gidişi arasında zihnindeki boşlukları keşfet. Bu boşluklar meditasyonun en değerli alanlarıdır. Çünkü onlar içsel rehberliğin sesini duyabileceğin yerdir.
Sesinle, nefesinle, bedeninle ve zihninle uyum içinde şimdi bilinçaltının kapılarını arala. Zihninde geniş bir bahçenin kapısını aç ve içeri gir. Ayaklarının altında hissettiğin toprak tüm eski düşünce kalıplarını dönüştürüyor. Bu toprak sana ait. Onu nasıl şekillendirirsen öyle olacak. Her adımında toprağın yumuşaklığını, kokusunu ve besleyici doğasını fark et. Şimdi 3 derin nefes al ve ver. Her nefes alışında olumlu bir enerji, her verişinde tüm negatif kodlamaların arındığını hayal et. Bu sayede bilinçaltın tekrardan kodlanıyor. Her olumlamayı bir titreşim olarak hisset. Ellerinle kalbinin üzerine ya da karnının üzerine dokun. Cümleleri tekrarlarken bu temasla birlikte bedeninde sıcaklık, genişleme ya da titreşim hissedebilirsin. Şimdi içinden bu sözleri tekrarla. Ben sınırsız potansiyelimin farkındayım ve onu her gün açığa çıkarıyorum. İçimdeki sevgi ve ışık yaşamımın her alanını dönüştürüyor. Bilinçaltım benim en büyük destekçim. Ona sevgi ve güvenle rehberlik ediyorum. Olumlu düşüncelerim hayatımın her alanına bolluk ve huzur getiriyor. Eskimiş inançlarımı sevgiyle serbest bırakıyorum. Yerine beni güçlendiren düşünceler ekiyorum. Benim gerçekliğim, düşündüğüm ve hissettiğim olumlu duygularla şekilleniyor. Şimdi her cümlenin bedeninde bir titreşim yaratmasına izin ver. Şimdi gözlerinin önünde zihin bahçendeki altın tohumların artık filizlendiğini hayal et. Bu tohumlar söylediğin olumlamaların tohumları. Filizler büyüyor, her olumlama kök salıyor. Tohumların etrafına onları besleyen bir ışık çemberi geliyor. Bu ışık çemberi müthiş bir enerji frekansında. Şimdi o ışık çemberinin içinden geçen olumlamaları hisset. Kendini sevgi ve güvenle programlanmış bir zihinle hayal et.
Bilinçaltına yeniden yazılım talimatı verdiğini düşün. Artık beni ileri taşıyan düşüncelerle programlandım. Işığın bedenin her hücresine nüfuz ettiğini, DNA seviyesinde bile pozitif bir kodlama yaptığını hisset. Şimdi kendine ve zihnine teşekkür et. Bu yeni inançları sevgiyle kabul ediyorum ve yaşamıma taşıyorum de. Şimdi derin bir nefes al ve nefesi verirken bedeninin iyice gevşediğini hisset. Zihnin bugün yaptığın olumlama ve kodlama çalışmasıyla bambaşka bir pırıltı kazandı. Şimdi nazikçe bedenine geriye dönmeye başla. Ayak parmaklarından başlayarak bacaklarına, kalçalarına, sırtına ve omuzlarına doğru dikkatini yönlendir. Ellerini ve kollarını hafifçe hareket ettir. Bedenini hisset. Göz kapaklarını, dış dünyanın parlaklığını hisset. Son bir kez derin bir nefes al ve nefes verirken tekrar et. Yenilenmiş zihnimle sevgi ve huzur içinde yaşamıma dönüyorum. Şimdi kalbinde bir minnettarlık duygusu beliriyor. Bu duyguyu büyüt ve kendine teşekkür et. Bu yolculuğu yapmayı seçtiğin için. Hazır olduğunda göz kapaklarını nazikçe arala ve bulunduğun mekana bak ve bedenini hisset. Şimdi kendini enerji dolu, tazelenmiş ve zihinsel olarak daha berrak hissedeceksin.